Örnek bir soru. Fotoototrof canlıların tamamında özelliklerinin hangisi ortaktır? bir. Organik besin üretimi. iki. Su kullanma. üç. Atmosfer oksijenini oluşturma. dört. Karbondioksit özümleme yapma. Fotoototrof canlı nedir? Bu maddeler nelerdir? Şimdi soruyu şöyle temize çektim. Fotoototrof canlıların tamamında bir organik besin üretimi. Zaten bakın ne diyor? Ototrof diyor. Ototrof ne demek? Kendi besinini kendi yapan. Foto dediği için de ışık kullanarak, yani fotosentez yapan. Can, fotoototrof canlılar fotosentez yapan canlılar demek. O zaman demek ki tümü de organik besin üretiyor. Çünkü fotosentez sonucu ne, ne yapıyor? C altı H on iki O altı organik besin olan e, glikoz üretilmiş oluyor. İki, su kullanma. E, su sayesinde e, su kullanma, e, bütün canlılar su kullanırlar. Yani fotosentez olayında demiyor burada. Suyu kullanma. Canlıların hepsi, bakın şurada yazdım. Canlılar suyu hazır olarak alırlar ve kullanırlar. Suyu fotosentezde kullanma dememiş. O yüzden yani mesela bakteriler de var. Ee, ama o yüzden e, su kullanma e, olayı ortaktır. Suyu fotosentezde kullanma dememiş. O yüzden bunu alıyoruz. Fototrof canlılarda ne ortaktır diyor. Su ve inorganik maddeleri, yani susuz canlılar, e, bütün canlılar için su ortak. İnorganikler ortak. E, fotosentezde su yerine H iki ve H iki O e, yerine H iki S ve H iki de yapıyorlar. E, su kullanma cevap bir, iki, dört yani bir organik besin üretimi, su kullanma, iki su kullanma, üç atmosfer oksijenini oluşturma. Şimdi su kullanıyorlarsa eğer, ama bazı bakteriler, fotosentez yapan bazı bakteriler su kullanmayabiliyorlar. Su kullanırlarsa sudaki H iki O'daki O, O havaya, yani atmosfere oksijen olarak veriliyor. Ee, ama H iki kullanıyorsa, H iki S kullanıyorsa verilmiyor. O yüzden üç farklıdır. Bakterileri, o bakterileri aklımıza getirerek. Karbondioksit kullanımı da ortak. Şimdi ben e, cevabı daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Suyu proton kaynağı olarak kullanmayabilir. Fotoototrof bakteri, fotosentez yoluyla kendi besini üretebilen bakteri demektir. Fotoototrof bitkilerden farklı olarak e, bakterilerde klorofiller kloroplast organeli içinde değildir. Yani sitoplazmada e, klorofilleri bulunur. Çünkü bakteriler nelerdir? E, fototrof canlılar bunlar. Klorofilli bakteriler, kloroplast bulunduran protistalar, öglena buna örnek. Kloroplast bulunduran bitkiler e, ve mavi yeşil algler. Fototrof e, canlılar e, ışık enerjisini, foto ışık demek, ışık enerjisini kaynak olarak kullanarak kendi yiyeceklerini inorganik maddelerden sentezleyebilir. Yeşil bitkiler ve fotosentetik bakteriler fotoototroflardır. Fotoototrofik organizmalara bazen holofitik de denir.
Bunlar da ekosistemde beslenme ve yaşam ilişkilerine göre canlıları şöyle bir hatırlamış olalım. Ototrof canlılar fotosentez yapanlar ve kemosentez yapanlar. Fotosentez, foto, ototrof demek. Ototrof yani kendi besinini kendi üreten. Işık varsa fotosentezde, yoksa da kemosentezde. Onu yapan hepsi kemosentezlerde yapanın hepsi bakterilerdir. Kemoheterotrof şey heterotrof canlılar yani hazır beslenen demek. Holozoik beslenme, besini parçacıklar halinde alma. Saprofit beslenme, çürükçül demek. Çürüten bakteri ve mantarlar bunlar. Simbiyotik yani birlikte yaşamayı yapanlar ise bunlar da üç çeşit: mutualizm, parazitizm, kommensalizmdir. Ee, bir de hem ototrof hem heterotrof olan canlılar var. Bunlar da bitkiler, böcekçil bitki. Eğer bulunduğu toprakta azot eksikse böcekçil bitkiler bu şekilde hem bitki olduğu için fotosentezden sağlıyor ama böcek yani azot ihtiyacını sinek, kurtçuk falan vesaire yiyerek onların azot ihtiyacını, yani büyümek için azot lazım. Proteinlerin de aminositlerin yapı taşı da azot ya, ne ya? O yüzden oradan alıyor. Bir de öglena, ışık olmadığı zamanlarda öglena fotosentez yapamadığı zamanlarda hazır olarak su içerisinde bulunan besinlerle besleniyorlar. O yüzden hem heterotrof olmuş oluyorlar, hazır almış oluyorlar. Hem de ışık ve işte uygun ortam varsa fotosentez yapıyorlar, ototrof olmuş oluyorlar. Yine bakın bu da yine canlılarda beslenme şekillerinin bir başka şekli. İşte bu resim de çok hoşuma gitti. Bakın burada heterotrof canlıları holozoik ve saprofit diye, bakın şurada holozoik, saprofit, simbiyoz birlikte yaşamayı da almıştı. Bu daha güzel. Mutualizm, parazitizm, kommensalizm. Burada e, holozoikler demiş. Holozoikleri yani şu simbiyoz ilişkileri almamış. Yani en güzeli bu. Simbiyoz ilişkiyi almamış. Birlikte yaşamı almamış. E, saprofitler ve holozoikler diye ikiye almış. Holozoik e, yani besinlerini beslenme türüne göre ot yiyorsa otçul, herbivor, herbisitler var ya, hmm, ot bitkilerle ilgili mesela şey yapılmayı söylüyorlar. Karnivorlar, etçiller, omnivorlar, hepçiller, bizler mesela. Tavuklar, domuz, ayı, hem armudun iyisini ayılar yerler deniyor mesela. Hem de balıkları yediğini görüyoruz belgesellerde. Bu da canlıların farklı bir sınıflandırma şekli. Yani ototrof, heterotrof, hem ototrof hem heterotrof diye. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.